Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sefer ne yapıyoruz? Gördüğünüz gibi polis karakolundayız. Bugün mahkumlar kaçırmamaya çalışacağız. Ne yapıyoruz?
Evet. Ne yapıyorsunuz? Ne konuşuyorsunuz aranızda?
Merhabalar abicim. Hiçbir şey konuşmuyoruz. Gider misiniz lütfen? Bizi yalnız bırakın.
Lütfen gider misiniz? İstemiyoruz sizi.
Gel ya gidelim.
Gel gidelim, boş ver bunlar.
Bir daha da yukarı çıkmayalım. Bunların hiç bize anladığı dilden konuşmuyorlar ya.
Gel hadi birazcık.
Gel ofisine gidelim.
Benim senin ofisine gidelim.
Gel.
Gel, hadi gel.
Benim ofis daha güzel. Hadi gel. Gel otur. Böyle ya.
Bunlar da şoktaki.
Yukarıda sesler çıkıyor ama bir şey yapmıyorlardır ya. Ne yapsınlar?
Aynen bir şey yapmıyorlar.
Dolaşıyorlardır içeride. Ne yapsınlar değil mi yani?
Şok. Bunların hapse girmeme sebebi şoku soymuşlardı değil mi Aktan?
Evet, şoku soyup kasiyercileri öldürmüşlerdi.
Evet.
Yani o yüzden 30 yıl ceza yani.
30 yıl ceza. <laughs> Çok fazla.
O yüzden bence de çok fazla. Evet ya.
Biraz bekleyelim.
Bekleyin.
Acıktığında söylerler.
Acıktınız mı? Size diyoruz.
Acıkmadık, gidin buradan.
Zaten yanınızdayız. Ama biz illa siz kaçtığınızda sizi engelleyeceğiz ki.
Ha.
Hah.
Arkadaşım ya, bu cam neden kırık?
Vallahi onu en son suçlular kırıp kaçtı oradan bir tane suçlu. Yani o yüzden.
Ben de çocuklar taş attı sanıyorum ya.
Lan gel, evet ya. Gel gel gel.
Taş attı sanıyorum.
Aslında çocuklar da taş, aynen. Çocuklar taş attı, sonra orası cam kırılması hafifledi. Sonra da oraya suçlu kırıp kaçtı hapisten ya.
Ben de kırdım gitti.
Niye kırıyorsun ya?
<laughs>
Niye kırıyorsun? Suçlu kaçacak.
Suçlu buradan nasıl kaçtın ya? Biz buradayız ya.
Ne vuruyorsun ya?
Pardon bu. Suçlu buradan nasıl kaçtın? Biz buradayız ya.
Yani.
Yani.
Baksak mı ki ya? Bir şey mi yapıyorlar?
Kapı neden açık?
Gel yukarı bakalım. Belki bir şey olmuştur. Ne? Kesin bunlar bir yeri kırıp kaçtılar. Bak çabuk.
Olamaz, burayı kırıp kaçmışlar.
Yoklar. Yoklar. Hayır, olamaz.
Burayı kırıp da kaçmışlar.
Emin misin?
Dur ben bu kırayım.
Evet, odun koymuşlar hatta. Gel. İn in in. Aa, hayır burası değil.
He, burası tuzak.
Şaka yapmak için. O yay var burada. Yay var, yay var.
Bir yerden kaçmışlar.
Tuzak.
Kesin dışarı kaçmışlardır, hadi.
Bu kapıyı kırmışlar.
Aynen.
Kapıyı kırmışlar. Yürü. Yürü yürü yürü. Hırsızları yakalamamız lazım. Hırsızları yakalamamız lazım.
Atım vardı, keşke onu eve götürmeseydim. Eve de gidemeyiz ki şu an. Yaylarını çek.
Neredesiniz?
Neredesiniz? Gel.
Ya bunlar neredeler ya?
Belki şu binadalardır. Gel.
Aynen. Şu binanın
Gel gel.
Biz şu an polis karakolunun içindeyiz.
için
Bizi asla bulamazsınız.
sizi bulacağız.
Oğlum sizden polis falan olmaz lan gerizekalılar.
Ağır konuştunuz.
Ne yaptılar ya? Üst kattalar mı? Ne yaptılarsa? Neredeler ya? Üf. Nereye kaçtılar bunlar?
Yalnız bu evin üst katına da çıkamazlar. Çünkü
Bir arkadaşlar biz suçluları bulalım.
hemen arayıp geliyoruz. Evet.
Uzun süre suçluları aradık ama bulamadık arkadaşlar ya.
Bizi asla bulamazsınız.
Of.
İstediğiniz kadar arayabilirsiniz.
Acaba şuradalar mı? Çok korkunç sesle konuştular.
Acaba neredeler? Evet.
<laughs>
Şu ışıkların altlarına bakalım banktan. Çok sıkıntı ya. Bulamıyorum.
Ya neredeler?
Bunlar yoklar ya. Nereye saklandılar bunlar? Bunlar nerede? Bunlar yoklar ya.
Alo. Alo. Alo.
Bunlar nereye saklandı haktan ya?
Alo.
Arkadaşlar bunları biz hiç bulamıyoruz ya. Çok iş yeri.
Biz binanın içindeyiz. İsterseniz bulursunuz. İstemezseniz bulamazsınız. Kolay gelsin.
Biraz bakmanız gerek.
Hangi bina ya bu?
Sizi öldüreceğiz. <laughs>
Asla öldüremeyeceksiniz. Buna izin verecek miyiz?
Haktan acıktım, yemek versene.
Acıktım. Gel, ben de acıktım. Şoka gidelim alalım.
Hatta ben şu an hayır binadan çıkmayın.
Açı tamam.
Binadan çıkmayın. Ben şu an binanın içinde dolaşmaya başlayacağım.
Burak çabuk yemek alıp geliyorum. Yemek alıp geliyorum ben.
Çabuk.
Dur pasta alayım birkaç tane.
Al çabuk çabuk çabuk. Ölüyorum. İki kalbim kaldı.
Nasıl ölüyorsun? Birisi sana mı sıkıyor?
Hayır koş.
Ha, ölüyorsun.
Koş. Pasta koş çabuk, pasta koş.
Gel çabuk gel.
Ha, son anda be.
Oha. Ben de bunu yiyeyim mi?
Tamam ye. Son anda. Açlıktan gidiyorduk.
Ya hangi binada ya bunlar?
Burada bir blok düşmüş. Kesin buradalar haktan. Biraz da pasta koysana. Kesin bak şurada gördüm onları. Pasta koysana yiyelim. Burası yemek kırıp gelin buraya.
Sen niye o kadar acıktın? Ne?
Tutuklayın. Tutuklayın. Teslim olun.
Ben tutuklandım.
Teslim olun. Teslim olun.
O kadar
Teslim olun.
Eyvah, eyvah, eyvah.
Ne olursa olsun vazgeçmeyeceğiz. Yine de sizi öldüreceğiz.
Aa, suçlu buraya gelmiş.
<laughs> Ben indirdim ikinizi de.
Videoyu kapat.
Arkadaşlar ya soydular bizi. Arkadaşlar ama benim arkadaşım oraya kurtarmış, herkes hepsini öldürmüş. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Yanımda Bilal abiyle Sait abim vardı.
Görevimizi başardık.
Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Abim biliyorsunuz. Bilal abiyle vardı. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Görevimiz yetişti falan filan dedi.
Neyse görüşürüz.